Evet arkadaşlar, bugün yine bir video karşınızdayız ama bir yapalım ilk önce. Bugün arkadaşlar dart aldım. Bakın burada. Şimdi benim bunda orijinal dartım vardı ama onu ilk başlarda şunu gördüğünüz gibi şey yok diye, bunun şeyi yok diye, o yüzden delik deşik ettim. Kendim yaptım ve batınca delik deşik oldu. O yüzden de orijinal dartım gitti. <laughs> Kendisi tabii hala burada. Evet arkadaşlar, bugün atışlarımızı deneyeceğiz. İlk önce sizinle bir deneyelim. Uy, olmadı. Arkadaşlar pardon, biraz düşmüş olabilir. Evet arkadaşlar, başlayalım. Oğlum dart da ne dartmış ya. Zeka. Evet arkadaşlar, zekamızı burada kullanamadığımız için özür dileriz. Bunu öyle bir o gün attım ki dartın şey böyle oldu. Oy. Atalım arkadaşlar. Lan elim kilitledi. Arkadaşlar şu an eşit eşit bakın. Burada bir de arkası var bunun. Burası arkasını deneme yeri. Arkasından da yapabiliriz. 15 tek atış mesela. Uf. Tek atışa geldi. Arkadaşlar şuradan korkmamışsınızdır umarım. Rafadan Tayfa'nın çekim hatası gibi olmuş maşallah. Nasıl söyleyeyim mi? O videoda çektiğimde şuradaki şey belki birçoğunuz görmüştür. Oğlum bu niye buradaki bu parça yok derseniz durun şöyle göstereyim. <laughs> Dur herhalde görünmüyor lan. Heh, bakın şurası. Gördüğünüz gibi. Orası yok. Orayı yani Rafadan Tayfa'nın çekim hatası sanmayın oğlum. Arkadaşlar yoksa ben gerçek insan değil miyim acaba? Uzaylı olduğumdan emin miyim acaba? <laughs> Ne alaka, uzaylı olsam nasıl paylaşıyorum? Bakın ben uzaylıyım. Orayı nasıl yaptıysam. Neyse. Ve arkadaşlar şöyle bir atışımızı arkadan yapalım. Arka atışları da iyidir.
Nasıl attım lan ben onu? <laughs> Tabii arkadaşlar dartı tanıtıyoruz. Şimdi size sayıların çift tek olduğunu anlatayım. 15 tek atış, çift atış, bir tane çift atış daha var. Mesela 6 çift atış, tek atış bir de 7, çift atış 2, tek atış 20, çift atış 1, tek atış 5, çift atış 4, tek atış 6, çift atış 3, tek atış 10 ve son olarak çift atış 8. Yani bunları size söyledim. Bunlar çift ve tek. Arkadaşlar şuraya bakın. Kırmızıdan vurdum bakın. Şu kırmızıdan vuracaktım. Tam beyaza gelecekmiş ya. Hedefimiz 12'den vurmak ama vurabilecek miyiz acaba? Huh. Arkadaşlar ben niye her şeye çift atıyorum? Şöyle atalım. Bir de sizinle arkadaşlar uzak atışımızı bir deneyelim. Ben örneğin şimdi şunu ben şöyle bir koyayım. Bakalım ne olacak. Varsu. Bunu hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Bu benim. <laughs> Bu benim şeyim. Neydi la bu? Bu bir tane oyuncağımdı la. Eskiden de var. Atıyoruz. Ben buradayım, kameradan görünmeyebilir. Kırdın kırdın. Arkadaşlar herhalde yine bir şey yanlış yaptık gibi. Hesaplamaya göre mıknatıs gitti. Bu da bunun parçası. Yine kıracağız bir şey gerçek. Şimdi böyle olmayacak tabi. Size düz atışları şimdi öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi hedefe daha dikkatli vurmak istiyorsanız burayla atmayacaksınız. Şuradan tuttunuz böyle atacaksınız. Bakın. Bunu koydunuz parmağınızı. Sonra bunu koydunuz üstüne. Sonra öbür parmağınızı da bunun arkasına. Sonra atın. Bakın. Durun, olmadı. Çünkü yanlış yaptık. Gördüğünüz gibi yakından atma oranınız yüksek. Ama bunda olamaz tabii. Böyle bir şey kırırsa şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Hizanızı ayarlayıp nereden gireceğini anlamanız lazım. Hesaplama yanlış. Uy.
Bakın bak. Oo, mıknatısların gücü. Şimdi arkadaşlar bakın size biraz da bunun atarken nerelerine hedef alacağınızı ilk önce bakın tuttunuz, tamam mı böyle. Sonra atacağınız dakikada hizanızı şöyle ayarlamanız lazım. Bir atış daha şöyle de atabilirsiniz bakın. Parmağınızı bakın şöyle buradan tuttunuz. Bu sefer de daha aşağısından daha da aşağısından. Bakın böyle tutacaksınız. Bir de böyle deneyin. Arkadaşlar böyle daha yakın oluyor. Ben size bunu öneririm. Öbürlerini önermem yani. Şimdi bakın. Ve hizamı tam alacağım. Umarım yine yanlış bir hesaplama bulunmayız. Yine aynı atış. Galiba şimdiden yanlış yapacağım. Şimdi bakın yine aynı atış. Sadece hizayı ayarlayacağım. Bakın. Şöyle şuradan atarsak. Bana ne olur bir şey demeyin. Yorumlara da saçma saçma bir şeyler yazmayın. Çünkü <laughs> yani biraz hesaplamalar yanlış. Siz en iyisi böyle açın arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar böyle açın ya. Böyle açın mı? Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Acaba ben Suriyeli miyim? Ya da Türk müyüm? Belli değil ya. Bu ne ya? Nasıl koşuyorum ya? Atacağımıza açacağız mı? Açacağız diyoruz ya. Ve arkadaşlar ne olur yorumlara burayı sormayın. Sakın burayı sormayın. Böyle atacağız arkadaşlar. Ve kırık dartınızın parçasıyla da yapmanız gereken bunlar değil. Bununla olmayacağı için şöyle atmayın tabi. Şöyle atacaksınız bunu. Bakın. Şimdi tuttunuz. Şuradan bakın şuraları parmağınızı hizaladınız. Sonra şöyle yapacaksınız bakın. Sonra şuradan bunu sadece şöyle atacaksınız bakın. Böyle daha iyi gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Galiba yine bir kargo geldi. Yanlış haber mi? Galiba. Yine ne oldu galiba dediğime göre. Arkadaşlar yine kim gelmiş? Ya bana abone olmayı isteyen bazı kişiler var. Yine abone nasıl olacağız? Bir sorar mısın diyor. Senin kanalın adı ne diyor. İkinci kanalım ama. İkinci kanalımı takip edin, Eymen Shorts. Şimdi arkadaşlar bunu bayağı bir güzel hedefledik, tek atışları da size bir şey diyeceğim. Bari iki sayımız olsaydı çift atış. Niye yok? He? Arkadaşlar ben çok şanssız bir insanım. Yeah! Şöyle atacaksınız.
Oh no. Oh. Oh, bu ne böyle? Şurasını gördünüz mü arkadaşlar? Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurası kırık gördüğünüz gibi. Kırılmış. Oh! Yeah! Böyle bir şey mi olur lan? Yemiş Hacı Bekir lokumu gibiyiz yani. Aynı o. Ve şöyle atacaksınız. Siz benim tavsiyelerimi en iyisi dinlemeyin. Bu ne ya? Şöyle atacaksınız deyince sanki şişe çevirmece oynuyorsunuz valla. Bakın. Ne alaka? Bruh. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda dartı daha da iyi anlatacağım. Öğreneceğim, size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.